Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Transfermarkt'ın sitesindeyiz. Bir tahmin oyunu oynayacağız. Ne tahmin oyunu bu? Tüm oyuncuların piyasa değerlerini bildiğini sanıyorsun diyor. Hadi o zaman bildiğini göster bize. Yani bu ne anlama geliyor? Oyuncuların transfer değerini yani ne kadar düşük? Mesela 3 milyon euro diyelim. Kim 3 milyon euro? Yok, 4 milyon euro Muslera diyelim hadi. Karşımıza sonra Rodallega çıkıyor. 4 milyon eurodan yüksek mi düşük mü? Yani ona göre yapacağız. Kolay mı zor mu? Kolay diyelim. Kolay kalsın. Böyle siteler var. Şöyle ne diyelim? Ne diyelim? Bundesliga mı diyeyim? La Liga mı? Premier Lig diyeyim. Tamam. Bu oyunu başlat diyelim arkadaşlar. 30 milyon euro piyasa değeri Thiago Rob Holding. Daha mı düşük, daha mı yüksek? Bence hangisi? 18 milyon euro Saka. Bence daha yüksek Saka. 65 milyon euro, evet. Arsenal'li oyuncu Lucas Digne. Sol bek oyuncusu. Daha mı düşük, daha mı yüksek? 65 milyon eurodan bence daha, pardon, düşük. Ne basacaktım, maalesef elim çarptı. 2 birlik, benim hedefim 10'a çıkmak. Ben Godfrey 25 milyon euro. Mac Evans daha mı düşük, daha mı yüksek? Bence daha düşük. 22 milyon euro, evet. Arada 3 milyon euro fark var. Şimdi Mac Evans, Leandro Trossard daha mı düşük, daha mı yüksek? 22 milyon eurodan. Bence daha düşüktür. Evet, 17 milyon euro piyasa değeriyle daha düşük. Reece James 17 milyon eurodan daha mı düşük, daha mı yüksek? Bence daha yüksek. Evet, 40 milyon euro James'in piyasa değeri. Şöyle Ndombele de var. James Ndombele 40 milyon eurodan yüksek mi? Bence yüksektir. Evet, 50 milyon euro Ndombele. Ndombele 50 milyon euro. Longstaff daha düşük bence. Evet, 15 milyon euroluk piyasa değeri. Sean Longstaff. Longstaff 15 milyon euro. Callum Hudson Odoi ismini de tam okuyamıyorum. Çok değişik isimleri var. 15 milyon euro daha düşük, daha mı yüksek? Bence arkadaşlar daha yüksek. Evet, 32 milyon euro değeriyle, yani tanımıyorum ama yüksek bir piyasa değeri. Morgan Sanson bence daha düşüktür. Evet, 16 milyon euro değeriyle Morgan Sanson. Curtis Jones 16 milyon eurodan daha mı düşük, daha mı yüksek? Bence daha yüksek. Evet, 30 milyon euro. Orada kaç olduk? Şöyle en son bakalım şöyle Jones Kyle Walker-Peters daha mı yüksek, daha mı düşük? Bence daha düşük. Evet, 18 milyon euroluk değeriyle daha düşük. Christensen tabii ki daha yüksek. 30 milyon euro, evet. Christensen'ın 30 milyon değeri. Ezri Konsa bence daha düşük. Evet, 25 milyon euroluk piyasa değeriyle Ezri Konsa. Kyle Walker. Şimdi Kyle Walker yaşlandı. Acaba piyasa değeri düşmüş müdür? Hiç bakmadım. Bence daha yüksek Kyle Walker. 28 milyon euro, evet. Daha yüksek çıkıyor Kyle Walker. Maddison. Daha mı yüksek, daha mı? Bence daha yüksek Maddison. Bir 50'lerde var. Evet, 55 milyon euro. James Maddison. Leicester City oyuncu. Jeremy Bergwijn. 5 milyon euro bence daha düşük. Evet, 22 milyon euro piyasa değeriyle bence rahat bir 15'i bulmuşuzdur. Sucuk. Thomas Sucuk. <laughs> Thomas Sucuk 22 milyon eurodan daha bence daha yüksektir. Böyle 25 falan. 40 milyon euro. Thomas Sucuk. Sucuk. James Justin 40 milyon eurodan yüksek mi düşük mü? Bence daha düşük, bir 30'larda falan. O 17 bin. 17 pardon 17 milyon euro. John Stones tabii ki daha yüksek. 30 milyon euro John Stones. Piyasa değeri Michael göremedik mi? Michail Antonio 30 milyon eurodan yüksek mi düşük mü? Bence düşük ama arada bir fark yok. Yok, o bayağı bir fark varmış, 12 milyon euro. Evet, düşük dedik. Bakalım Joe Willock 12 milyon euro piyasa değeri, daha mı yüksek daha mı düşük? Bence daha yüksek, böyle bir 17 bin. 17 milyon euro, 16 milyon euro, evet. 16 milyon euro. Wan-Bissaka tabii ki daha yüksek. Wan-Bissaka 40 milyon euroluk piyasa değeriyle Wan-Bissaka. Sıradaki oyuncumuz, bakalım şöyle tekrardan gelsin. Dwight Mitchell 40 milyon eurodan yüksek mi düşük mü? Tabii ki de düşük. Bence evet, 22 milyon euro. Dwight Mitchell. Lindelöf'ü gördüm sanki. Evet, Victor Lindelöf. Bu arada arkadaşlar sayfayı tam yani yüklemediğimden böyle bir hatalar çıkabiliyor. Kusura bakmayın. Şimdi 22 milyon euro Victor Lindelöf daha mı yüksek daha mı düşük? Bence daha yüksek. Daha yükseğe bastık şöyle. Evet, 24 milyon euroluk piyasa değeri Victor Lindelöf. 24 milyon eurodan yüksek mi? Jack Grealish bence daha yüksektir. 65 milyon euro, evet, daha yüksek.
Emerson. Chelsea'li oyuncu 65 milyon eurodan daha mı yüksek, daha mı düşük? Emerson bence daha düşüktür. 12 milyon euro, evet. 12 milyon eurodan daha mı düşük, daha mı yüksek? Marko Grujic bence yüksektir. Böyle bir 18, 19, 15, 15 milyon iyi. Aradaki farkı bayağı açtık. Yani en az bir 20'yi bulmuşuzdur arkadaşlar. 12 milyon, 15 milyon euro değeriyle Marko Grujic Leander Dendonk'tan daha mı yüksek, daha mı düşük? Bence arkadaşlar daha yüksek. 30 milyon euro, evet. Mükemmel ilerliyoruz. Seriye bağladık artık. Jesse Lingard tabii ki daha yüksek. Lingard daha yüksek. Hayır be. Lingard. Abi Lingard'ı ben fazla sanıyordum. Tüh be. Ah be. Ben Lingard'ı fazla, Lingard 22 milyon euroymuş. Ben bir bekliyordum bir 55-60 falan. Ama maalesef serimiz 26 arkadaşlar. 26 kere bilmişiz. Senin değerin 10 milyon euro diyor. Böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar size de. Yani içerik değiştirmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Zaten videonun sonunda yani çok büyük bir, yani ben hiç beklemiyordum böyle Lingard'ın 22 milyon euro olduğunu, yani rahat bir 60-65 milyon euro bekliyordum. Acaba başka takıma gitti diye böyle yani düşük takıma değeri mi düştü diye düşünüyorum, olabilir. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ihmal etmiyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar ve bay bay.